Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Günlük burç yorumlarımı her gün saat 16.00'da izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda 12 burca ait 12 Ekim 2022 yorumum yer alacaktır. Keyifli seyirler ve dinlemeler, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Astrolojide birinci sırada yer alan burcumuz Koç ile başlıyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün ciddi yaklaşımlarınız konusunda değişiklik yaşanabilir. Adım atmak istediğiniz her konuda yeni gelişmeler söz konusu. Kendinizi daha net ifade edebileceğiniz bir gündesiniz. İkili ilişkilerden yana yüzünüz gülmeye başlayacak. Bugün finansal anlamda bazı sorunlarla karşılaşabilirsin. Bu durum gerilmene ve endişelenmene yol açabilir. Alman gereken ödeme konusunda bazı sıkıntılar yaşayabilirsin. Bu durum karşısında iletişimlerini arttırman ve hakkın olanı almak için biraz çabalaman gerekiyor. Sakin bir tutum takınıp, karşılaştığın sorun ile ilgili iletişimler içinde bulunman, sorunların çözümü adına yardımcı olacaktır. Öte yandan bugün hedeflerine odaklandığın ve enerji dolu hissettiğin bir gün olabilir. Bu tutumun sayesinde kendin için oldukça faydalı adımlar atabilirsin. Koç burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün daha temkinli olmalısınız. Odak noktanız değişim gösteriyor ve bu da ilişkinizden uzaklaşabileceğiniz anlamına gelmekte. Koç burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak zorlanacak olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. Çabalarınızın karşılığını yavaş yavaş almaya başlayabileceğiniz bir gündesiniz. Bugün, maddiyatla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. İstediklerinize ulaşmak için çok para harcamaya müsaitsiniz. Temkinli olmanız gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide ikinci sırada yer alan burcumuz Boğa ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinizle ilgili konularda biraz anlaşılabilir olmaya çalışın. Koşullara uygun hareket ettiğiniz sürece her şey daha da iyiye gidecektir. Doğru olan ne ise ona yöneldiğiniz takdirde herhangi bir sorunla karşılaşmayacak olmanız da önemli. Hata yapmamaya çalışın. Bugün özellikle kariyerin doğrultusunda tanıdığın insanlar sayesinde yeni bir projeye başlamak isteyebilirsin. Başlayacağın bu yeni projelerde tanıdığın ve güvendiğin insanlardan destek alman, işleri senin açından oldukça kolaylaştıracaktır. Ayrıca dikkatin ve analitik zekan sayesinde, adım attığın yeni proje ile ilgili gelişen ani sorunların üzerinden kolayca gelebildiğini fark etmen, kendine güvenini ve motivasyonunu oldukça arttıracaktır. Öte yandan bugün girdiğin iletişimlerde takındığın tavır konusunda dikkatli olman gerekiyor. Fark etmeden çevrendeki insanlara sert davranabilirsin. Bu durum istemediğin dargınlıkların yaşanmasına sebep olacaktır. Boğa burcu, aşk yorumu.
Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, düşündüklerinizi birlikte olduğunuz kişiyle paylaşma konusunda biraz daha sabırlı olmalısınız. Daha anlaşılabilir olmanız gerekmekte. Boğa burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki konularda daha hızlı kararlar alabilirsiniz. Öncelikleriniz konusunda kararlar alabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Hata yapmamaya çalışın. Bugün, maddi anlamda kendinizi toparlamaya çalışmalısınız. Kontrolü elinizde bulundurmanız gereken bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 3. sırada yer alan burcumuz İkizler ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, istediklerinize ulaşmak için gereken adımları atmaktan kaçınmayacaksınız. Dengeleri tamamen lehinize çevirme şansınız var. Odak noktanızı değiştirmeyi başarabildiğiniz sürece daha rahat hareket etme şansınız var. Elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışın. Bugün senin için fikirlerini ve planlarını etrafındaki insanlarla paylaşacağın bir gün olabilir. Fikirlerini paylaşmak, sana yeni bir bakış açısı ve başka görüşler kazandırabilir. Fakat fikirlerini paylaşırken fazla savunmacı bir tavır takınmamaya özen göstermen gerekiyor. Karşındaki insanların görüşlerine saygı duymalı ve daha yapıcı davranmalısın. Bu sayede çeşitli tartışmalardan kaçınabilir ve yeni fikirler sayesinde bakış açını genişletebilirsin. Öte yandan bugün kafanda ertelediğin bazı seyahat planları gündeme gelebilir. İşlerin daha fazla yoğunluk kazanmadan seyahat planların ile ilgili adım atmak, motivasyonunu ve enerjini oldukça arttıracaktır. İkizler Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal olarak kendinizi ifade etme noktasında pek sorun yaşanmayacak. Pozitif etkiler alıyorsunuz ve bundan da en iyi şekilde yarar sağlayabileceksiniz. İkizler Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, beklenmedik sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelme şansınız var. Dengeleri tamamen lehinize çevirmeniz gerekmekte. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda biraz daha sabırlı olmalısınız. Hata yapmadığınız sürece pek sorun yaşanmayacak. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 4. sırada yer alan burcumuz Yengeç ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün sözel iletişim gücünüz oldukça iyi. İkili ilişkilerde herhangi bir sorun yaşanmayacak. Doğru noktalara odaklanmayı başaracak ve daha anlaşılabilir ifadeler ortaya koyacaksınız. Her şeyin genel olarak istediğiniz gibi olma ihtimali var. Hata yapmamaya çalışmalısınız. Bugün finansal konular gündeminde olabilir. Gerçekleştirmek istediğin planlar ile ilgili bir birikime ihtiyaç duyabilirsin. Bu sebeple sana tavsiyem elindeki parayı idareli ve tutumlu kullanmaya özen göstermen olacaktır. Bu sayede yatırım yapmak istediğin konular için kenara biraz para koyabilir ve bu sayede hedeflerine bir adım daha yaklaşabilirsin.
Öte yandan bugün aile içinde bir takım olayların yaşanması mümkün. Bu durum karşısında ailene karşı yapıcı ve destekçi davranman, iletişimlerinin güçlenmesi ve sorunların çözümü adına oldukça yardımcı olacaktır. Yengeç Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, beklenmedik sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelmeyi başaracaksınız. Sorunların tamamen ortadan kalkma ihtimali var. Yengeç Burcu, Kariyer Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi biraz olsun geriye çekme ihtimaliniz var. Sınırların yeniden belirlenebileceği bir süreçten geçmektesiniz. Hata yapmamaya çalışın. Bugün, maddi olarak daha temkinli olmanız şart. Gelişi güzel harcamalar yapmamanız gereken bir gündesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 5. sırada yer alan burcumuz Aslan ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün çevrenizde olan iletişiminiz oldukça iyi durumda. Yanlış anlaşılmaların da önüne geçebileceğiniz bir süreçtesiniz. Anlaşılabilir adımlar attığınız takdirde pek sorun yaşanmayacak. Doğru olan neyse onu yerine getirmeye çalışın. Bugün bencillikten kaçınman gereken bir gün. Yaptığın işlerde çeşitli zorluklar yaşayabilirsin. Bu durum karşısında güvendiğin insanlardan destek alman, işleri senin açından oldukça kolaylaştıracak ve gününü daha rahat geçirmeni sağlayacaktır. Öte yandan yaşayacağın fikir ayrılıkları konusunda dikkatli olman gerekiyor. Fazla sert ve kırıcı bir tavır takınman, istemediğin sorunlar içinde kalmana yol açacaktır. Fikirlerini daha açıklayıcı ve sakin bir tavırla açıklamalı ve karşındaki insanın söylediklerine ve düşüncelerine saygı göstermelisin. Aslan Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı ifade ederken daha temkinli olmaya çalışmalısınız. Yolunda gitmeyen her ne varsa üzerine gitmeli ve çözüm arayışlarına yönelmelisiniz. Aslan Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, ufak tefek sorunlarla karşılaşacak olsanız da toparlanma şansınız var. Doğru noktalara odaklandığınız sürece başarıya yaklaşacaksınız. Bugün, maddi anlamda kendinize çok fazla yüklenmekten kaçının. Elinize geçen fırsatları doğru değerlendirmeniz gerekmekte. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 6. sırada yer alan burcumuz Başak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün paylaşıma normalden daha fazla önem vereceksiniz. Şimdiye kadar edinmiş olduğunuz bilgileri etrafınızdaki insanlara aktarma arzunuz var. Şartlara uygun hareket etmenin her açıdan önemli olduğunu siz de iyi biliyorsunuz. Bilinçli olmanız gereken bir gündesiniz. Bugün kariyer anlamında karşılaşabileceğin sorunlara dikkat etmen gerekiyor.
Özellikle iş arkadaşlarından dolayı bazı tartışmaların içine girmen mümkün. Fikirlerini savunmaktan ve kendini ön plana çıkarmaktan çekinmemelisin. Aksi takdirde haksızlığa uğrayabilir ve bu durum karşısında oldukça öfkelenebilirsin. Kendine ve analitik zekana güvenip, senin için neyin doğru olduğunu açıkça dile getirmeni tavsiye ederim. Öte yandan çevrende senin başarılarını çekemeyen insanların varlığını fark edebilirsin. Bu insanları göz ardı etmeli ve düşüncelerini önemsememelisin. Başak Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı ifade ederken biraz daha sabırlı olmaya gayret edin. Her şeyin hemen olmasını beklemeniz hata yapmanıza neden olabilir. Başak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamaya çalışacaksınız. Yoluna koymak istediklerinize odaklanmanız çok zor olmayacak. Bugün, maddi olarak kendinizi köşeye sıkışmış hissedebilirsiniz. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece sorun yaşanmayacak. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 7. sırada yer alan burcumuz Terazi ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün hemen her konuya gerçekçi yaklaşmaktan çok uzaksınız. Hayalperest davranışlar ve düşünceler içerisine girebileceğiniz bir gündesiniz. İçinde bulunduğunuz durumlar karmaşık olsa da üstesinden gelmek için elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışın. Bugün senin için keyifli ve enerji dolu olduğun bir gün. Bugünü kendine ve sevdiklerinle sosyalleşip eğlenmeye ayırabilirsin. Bu durum motivasyonunu arttırmanı ve gününü kendi adına oldukça keyiflendirmeni sağlayacaktır. Öte yandan maddi anlamda bazı zorluklar ile karşılaşman mümkün. Elindekini tasarruflu ve mantıklı kullanman gerekiyor. Bu sayede ileride daha fazla sıkışmaktan kaçınabilirsin. İyi bir finansal planlama ve mantıklı harcama yapman sayesinde karşılaştığın bu zorlukların üstesinden kolayca gelebilirsin. Terazi Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, tercihleriniz konusunda biraz daha sabırlı olmanız gerekiyor. Acele ettiğiniz sürece her şey daha karmaşık olabilir. Terazi Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, ufak tefek sorunlara çok fazla takılı kalmamaya çalışın. Dengelere uygun hareket etmeniz gereken bir gün. Bugün, maddiyatla ilgili bazı konuları gözünüzde çok fazla büyütmekten kaçının. Şartlara uygun hareket etmeniz, sizin açınızdan daha iyi olabilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 8. sırada yer alan burcumuz Akrep ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler.
Bugün, içinizdeki şüphe duygusundan biraz olsun uzaklaşmaya çalışmalısınız. Yolunda gitmeyen her ne varsa ondan da uzak durmalısınız. Zihinsel olarak kendinizi toparlamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Daha dengeli ve anlaşılabilir olmanız gerekmekte. Bugün senin için ailene daha fazla zaman ayırmak istediğin bir gün olabilir. Aile içinde yaşanan bazı konular ile ilgili çeşitli adımlar atabilir ve çözümü adına oldukça yardımcı olabilirsin. Bu durum aile içindeki iletişimini arttırırken, ailen ile arandaki bağın güçlenmesine neden olacaktır. Öte yandan bugün kendini ifade etme konusunda zorlanabilir ve bazı yanlış anlaşılmalara sebebiyet verebilirsin. Bu sebeple sözcüklerini seçerek kullanman ve takındığın tavra dikkat etmen gerekiyor. Aksi takdirde kendini istemediğin kırgınlıkların içinde bulabilirsin. Bu durum enerjini ve motivasyonunu olumsuz etkileyecektir. Akrep Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, tercihleriniz konusunda biraz daha dikkatli olun. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece ilişkinizden yana sorun yaşanmayacak. Akrep Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, amaçlarınızın dışına çıkmamaya özen gösterin. Adım adım ilerlediğiniz sürece herhangi bir sorun yaşamayacaksınız. Bugün, maddiyatla ilgili konularda kendinize çok fazla yüklenmekten kaçının. Fırsatları doğru değerlendirmeniz gereken bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 9. sırada yer alan burcumuz Yay ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün düşüncelerinizi ifade ederken biraz daha sakin kalmaya çalışın. Odaklanmayı başardığınız sürece genel olarak pek problem yaşanmayacak. Bakış açınızı biraz olsun değiştirmeye çalışmalısınız. Doğru olan neyse ona yönelmeniz gerekmekte. Bugün yakın çevrende içten içe senin başarılarını çekemeyen insanların varlığını fark edebilirsin. Bu durum karşısında sessiz kalmak yerine, senin mutsuzluğundan beslenen bu insanları hayatından çıkarmanda fayda var. Bu sayede vaktine değmeyecek insanlar için emek harcamaktan kurtulabilirsin. Öte yandan bugün enerjinin ve sosyalliğinin yüksek olduğu bir gün. Bu ruh halini kullanarak arkadaşlarınla kısa seyahatler içinde bulunabilir ve kendine eğlenebileceğin zamanlar yaratabilirsin. Yay burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, beklenmedik sorunlar karşısında daha dik durmaya çalışın. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli etmeniz gereken bir gün. Yay burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak daha sabırlı olmalısınız. Elinizden gelenin en iyisine ihtiyacınız olan bir gündesiniz. Bugün, parasal durumunuzla ilgili bazı karmaşıklıklar yaşanabilir. İstediklerinize ulaşmak için zamana ihtiyacınız var. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide 10. sırada yer alan burcumuz Oğlak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün çevrenizde bütünleşme içerisine girmek isteyebilirsiniz. Genel olarak istediklerinize ulaşmayı başarabileceksiniz ancak bunun sandığınız kadar kolay olmayacağını da bilmeniz gerekiyor. Her açıdan zamana ihtiyacınız var. Şartları çok fazla zorlamanın bir anlamı olmayacak. Bugün maddi kazancını arttırmak adına bir takım girişimler içinde bulunabilirsin. Özellikle yakın çevrende seni destekleyen insanlar ile ortak bir yatırım içinde bulunabilir ve bu sayede seni oldukça mutlu edecek sonuçlar alabilirsin. Hedeflerin ve kendin adına adım atmaktan çekinmediğin bu dönemde, pozitifliğini koruyup odağını ve dikkatini dağıtacak konulardan uzaklaşman gerekiyor. Seni üzen ve aşağı çeken her durumdan kurtulmalı ve önüne bakmalısın. Bu sayede ileride alacağın olumlu sonuçlar seni oldukça tatmin edecektir. Oğlak Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, biraz olsun köşeye çekilmek isteyebilirsiniz. Adım adım ilerlemenin her açıdan önemli ve belirleyici olabileceğini de unutmamanız gerekiyor. Oğlak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, ufak tefek sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelme şansınız var. Sınırların yeniden belirlenebileceği bir gündesiniz. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda daha bilinçli olmanız gerekiyor. Dengeleri çok fazla zorlamamaya çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 11. sırada yer alan burcumuz Kova ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, duygu ve düşüncelerinizi ifade ediş tarzınız değişiklik gösterebilir. İçinde bulunduğunuz durumlara uygun hareket etmenin bu süreçte daha önemli olabileceğini de unutmayın. Karmaşık durumları gözünüzde büyütmemeye çalışmalısınız. Bugün özellikle hedeflerin adına adım atmak isteyeceğin bir gün olabilir. Kendine bir plan oluşturup, bu plan üzerinden ilerleyebilir ve bu sayede başarıya bir adım daha yaklaşabilirsin. Ayrıca kariyer anlamında sorumluluklarının arttığı bir döneme giriyorsun. Bu dönemi kendin adına yararlı kullanıp, kazancını arttırabilir ve kendini bir adım öteye taşıyabilirsin. Bu durum motivasyonunu ve kendine güvenini oldukça arttıracaktır. Öte yandan kendine odaklandığın bu dönemde yakın çevrendeki ilişkilerine zaman ayırmak konusunda zorlanabilirsin. Bu durum bazı kırgınlıkları beraberinde getirebilir. Sana tavsiyem zaman planlamanı yapıp, hem kariyerine hem de ilişkilerine vakit ayırmaya çalışman olacaktır. Kova Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, daha sabırlı olmalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Tercihleriniz konusunda zorluklar yaşanacak olsa da üstesinden gelme şansınız var. Kova Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki anlamda daha atak davranma ihtimaliniz var. Koşullara uygun hareket ettiğiniz sürece pek sorun yaşanmayacak. Bugün, parasal durumunuz ilgili yeni fırsatlar bulabilirsiniz. İstediklerinize ulaşmak için doğru zamandasınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide son sırada yer alan burcumuz Balık ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün beklenmedik problemlerle karşı karşıya kalacak olsanız da üstesinden gelme şansınız var. Kendinize her açıdan güvenmeniz gerekmekte. Yoluna koymak istediğiniz her ne varsa ona odaklanmaya çalışın. İçinde bulunduğunuz durumlara uygun hareket edebildiğiniz sürece pek sorun yaşanmayacak. Bugün kendine vakit ayırmak isteyebilirsin. Biraz dinlenmek seni ilerideki günlere motive hissettirecektir. Sevdiğin aktiviteler ile ilgilenip, gününü kendi adına eğlenceli bir hale getirebilirsin. Öte yandan yakın çevren ile yaşayacağın tartışmalara dikkat etmen gerekiyor. Kendine odaklandığın bu dönemde, fazla ilgi bekleyen insanlar seni oldukça yorabilir. Fakat sakinliğini koruyup, kendini ve düşüncelerini açıklayıcı bir dil ile ifade etmende fayda var. Bu sayede kırgınlıkları önleyebilir ve pişman olabileceğin sözler söylemekten kaçınabilirsin. Balık burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, beklenmedik sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelme şansınız var. Birlikte olduğunuz kişi çabalarınızı fark edecektir. Balık burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak daha başarılı hissedeceksiniz. İstediklerinize ulaşma konusunda emin adımlar atabileceğiniz bir gündesiniz. Bugün, maddi kaynakların yönetimi konusunda biraz zorlanabilirsiniz. Tam olarak nasıl hareket etmeniz gerektiğine karar vermeniz sizin açınızdan daha iyi olabilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Eğer videomu yararlı bulduysanız, kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Keyifli günler dilerim.